Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Hep kameralı video istiyordunuz. Alın size kameralı video. Daha önce Ebrar'ımı görmüştünüz. Bu da küçük kızım Ela Elvin. Ebrar'ım diğer yanımda. Bu kadar DB biriktirebildim arkadaşlar. Son 3-4 günde Club bayağı 300-400 DB kadar verdi. Özellikle eski hesaplara da. Bu kadarla şansımızı deneyeceğiz. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Bu arada yeni yılınızı kutluyorum. Öncelikle size ve sevdiklerinize sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar getirmesini diliyorum. Hadi bakalım o zaman hızlıca hemen başlayalım. Transferleri atalım ve videomuzu bitirelim.
Takacağım şimdi.
Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Şarjı var bunun.
Arkadaşlar öncelikle ne yapalım? Transferlerde gelen transferlere bir bakalım, analizini yapalım. Sonrasında da Pierre ve hani Avrupa takımım olmamış olsa da hani SS olarak geldikleri için Pierre ve Hernandez için atacağım. Şu transferleri de atacağım.
Baba şunu takar mısın?
Bir saniye kızım.
Şeyini.
Birazdan takalım, olur mu? Evet, Eloş, dur kızım. Geçecek misin?
Evet.
Heh, bu kadar durabildi. Biz devam edelim arkadaşlar. Hemen hızlıca, fazla da vaktim yok. Hızlıca bakalım.
これが注目選手なんだ。
Hernandez. Evet. 49K kurtarma, 71K fizikle geliyor. 1431 stamina, Next Dream oyuncusu. Takım skill'i 5 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız 28 takım skill'i var. Kulüp oyuncularına da artı 2 veriyor. Pasifi Block Order. Ishizaki'nin bloğu hani kaleciyle maça girmeden önce aktive oluyor. Eğer ki işte takım arkadaşınızın özel bloklama yeteneği varsa diyor. Bende de Ishizaki var aslında. Yeşil Next Dream de var. Kırmızı Ebrar'ım da geldi. Middle School da var. Master Catcher özelliği var. Sakatlayan şutlarda bile hani sakatlanma özelliğini kaldırıyor. Long feet %80 ihtimalle en uçtaki oyuncuya atıyor. Stat Up Ishizaki, Aoi, Zanetti ve Zlatamovic'e %3 buff veriyor ve iki tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var arkadaşlar.
Bu şekilde şu an zaten en iyi kaleci Zino. Artık Genzo bunu devretti. Pierre de en iyi oyuncu sanırım. Evet, Next Level'in 1424 stamina, 82K atak, 70K defans, 75K fizikle geliyor. 3 renk oyuncudan 3 tane bulundurduğunuz zaman tüm takıma 28 takım skill'i, kulüp oyuncularına artı 2 veriyor. Dur kısım. Avert Crisis özelliği var. Bir yerde iki kere aktive edebiliyorsunuz. Matchup'a girdiğinizde birden fazla oyuncuyla teke düşürüyor. Ve Avert Crisis'e maruz kalan matchup oyuncuları şey oluyor. İşte hani geçince nasıl donuyorsa oyuncular bir süre hareketsiz kalıyor. Inspire özelliği var. Forvet, orta saha ve DM oyuncularının statları %10 artıyor matchup'ı kazandığınız zaman. Kızım, durur musun? Insight Master matchup'ı bildiğinizde statları %30 artıyor. Autoblock, auto intercept %100 ihtimal. Çalım da atsanız, verkaç da yapsanız başarılı olduğunda %50 daha fazla ileri gidiyor. Ve Misaki, Deschamps, Mbappe, Raymar ve Okado'ya 3 buff veriyor. Yani tartışmasız şu an
Baba, sen hep Babbi'yi nereden tanıyorsun?
özellikleri bakımından en iyi oyuncu diyebiliriz Pierre için. Yani 3 farklı mevkide oynaması gerçekten, pardon, 4 farklı mevkide mi? Evet. 4 mevkide de oynatabiliyorsunuz adamı, şaka gibi. Yani 4 mevkide de oynayan tek adam. O kadar yıldır Dream Team oynuyorum ilk günden itibaren. Dur. Dur kızım. Evet, oradan yaramazlık peşinde. Durur musun? <laughs>
Göstermek istiyorum ama.
Şimdi arkadaşlar SDP olarak Rival geldi. SS Rival olduğu için SDP Rival atmayı düşünmüyorum. Aslında orada Santana'yı istiyorum. Artı 1150 dB'ye yani tüm stepleri tamamlayabiliyorsunuz ve adam çıkaramazsanız bile exchange butonuyla alabiliyorsunuz. Ama burada ben hani çıkacak olsa istesem Galvan ve Santana isterim Latin takımım için. SS Rival'o zaten rework gelecek. SS şeyim de var, Natum da var. Onlara gerek yok. O yüzden Süperstar'lara atacağım. Yoksa hani benim için şuraya atmak Latin'de de 1-2 eksiği tamamlamak adına daha önemli. Ama haydi bakalım. Hernandez'le başlayalım. SF oyuncuların analizini yapmıyorum arkadaşlar. Bakalım çıkarabilecek miyiz?
Türkiye'yi de çok seviyorum.
Hadi ver ilk elde de ikisini birden bitsin bu iş.
行くぞ、翼くん。
Bu arada tüm statlerde SSR var. O yüzden çıkarmak zor cidden. Şans işi tamamen. Ben de pek çıkaracağımı sanmıyorum açıkçası. Ama tabii daha 2 haftası var. 2 hafta boyunca DB biriktirmeye devam edip şansımı denemeye kalan son gün biriken DB'lerle en azından bir tanesini almaya çalışacağım. Çıkmazsa. Ama bakalım. Belki de çıkarabiliriz. Belli mi olur? Bazı arkadaşlara çıkmış. 100-200 DB'de veya 400-500 DB'de.
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
Ben vermiyorum.
Bari elimde olmayan SSR'lardan verse.
Şu ıslak mendiller nereye gelsin?
Benim şansıma hiç şeyden yararlanamadım.
Şuradan.
Millet Japon SS'leri hani saat 10'da hemen atıp sonrasında refund olduğu için geri aldılar DB'leri.
Şimdi
Öyle bir şey olsa şimdi 2000 2500 DB mi olurdu? Garanti alırdım. Refund'dan yararlanabilseydim.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
明けましておめでとう。
Yani SSR. Bak Ishizaki'yi verdi. Şaka gibi.
Kırmızıyı çok seviyorum ben bu arada.
Bari birini alabilsek ya.
Arkadaşlar
Zino'yu istiyorum. Ishizaki'de olduğu için takımımda.
seviyorum. Koydum.
Hemen çıksa SDP
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
Santana tarafına da atarım ama çıkacak gibi değil.
Açabilir miyim?
Sesin gidiyordur zaten kızım. Büyük ihtimal.
気合が入ってるな。
Elime takıldı.
なんだかワクワクしてきちゃって。
Kimse alacağım.
Haydi diyeceğim ama gelmez.
明 けましておめでとうございます。
Zaten ne zaman öğle saatlerinde atsam geldiğini pek görmedim yani. Şu an tam saat
Alacağım. Hadi bakalım.
12:57.
O yüzden su daha herhalde. Hadi bakalım.
腕を上げたな、翼。
Verdiği adamlara bak, şaka gibi.
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
明けましておめでとう。
Hep süper oyuncular geliyor böyle, elimde olmayan bir oyuncu da vermiyor.
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
Neyse.
明けましておめでとう。
80 SP oldu. Millet bu kadar SP'de alanlar var mesela.
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
Bir tane geldi ama ne geldi?
明けましておめでとう。
Bir tane.
Tekrardan takıyorum çünkü temizlik yapacağım.
Ha, en azından elimde olmayan bir oyuncu.
のエースの座は誰にも渡さない。
Yeni oyunculardan. Belki 7.5 pound da veriyordur, bilmiyorum. Bakarım sonra.
絶対に決める。
よし、ここだ。
いけいけ、翼。
Benim için ben.
Roberto çıktıysa gelmez. Şöyle bir geriye gelelim. Diğer transferlere biraz atalım. Bir atalım mesela.
絶対に決める。
Arkadaşlar ben temizliği çok seviyorum bu arada. Ay, ben çok yoruluyorum ama temizlik yapmam lazım. Yapacak bir şey yok çünkü. Yani
Şunu da atalım. Bunu atmıyoruz. Buradan seçiyoruz.
böyle.
Şu Hyuga var bende mesela. New diyor ama.
Şu arı vız vızı mı koysak, ne yapsak? Koyuyorum ama ben. Koyacağım.
Bunlardan 7.5 pound veren var mı acaba?
Arı vız vız.
Ben şu karakterlerimi mi içine koysam? Aa, evet olur. Böyle açıyorum bunu tekrardan ve karakterlerimi koyuyorum içine.
Bak bu rahatsız ediyor seni. Bak yemin ediyorum o rahatsız ediyor ya.
Temizleyeyim.
7.5 veriyor bu.
Koyayım.
Ve bende yok. Fonttan dolayı bunu alacağım. Belli oldu.
Benim bu arada miniş koleksiyonum yok. Minik ufak şey, minik ufak karakterler koleksiyonum var. Allah. Şimdi bunu da buraya koyalım. Bu kutunun içine bunları koyacağım. Ama babamın şeyini tekrardan koymam lazım onu. Peki bakalım.
Şuna bakayım.
Koyalım. Tabii birazcık alalım. Beraber. Ay düştü. Ama kırılmadı. Desenler nasıl ben onu anlamadım. Kaplumbağa mı deseni?
7.5 fonttan dolayı Matsuyama'yı alıyorum arkadaşlar.
Evet. Kaplumbağa deseni. Kaplumbağa deseni bu.
80.5 fonttum. Belki 81'e bilmiyorum çıkarabilir miyim?
行くぞ翼くん。
Uyar mı takımı?
試合終了のその瞬間まで諦めない奴が勝つんだ。
Ne var benim? İki öğretmenimde de var.
Ve devam edelim. Kalan DB'leri atalım. Burada da atacağım transferler var. Ama şunu bir bitirelim. 7 step daha atacağız. Belki gerek kalmaz umarım. Şans yüzümüze güler.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Roberto çıktığı sürece gülme. Ne kadar zor yaptılar bu SS
手を挙 げたな翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当 に楽しいよ。
transferleri çıkarmayı ya.
明けましておめでとうございます。
Deseniyle aynı. Az önce top. Neyse, temizliğimiz bitti buradaki temizlik. Çok yorucuydu. Sayalım bakalım. Ben tekrardan tıklayayım aşağı çünkü burada daha çok temizlik var. Görmemişim. Şimdi aşağıya iniyorum.
Maalesef vermiyor.
Ay.
Şöyle bir ana menüye dönelim.
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
け翼。
İlla Roberto çıkıyor. Şaka gibi. Ve DB'leri tükettik. Dediğim gibi bu SS transferin daha 13 günü var. Son gün ne kadar birikmiş olursa onları da atar. Ondan sonra artık yine bir 6 ay Madasa yatarız arkadaşlar. Meta güncellenene kadar, yeni anniversary dönemine kadar yazın.
腕を上げたな、翼。
飛べる。
Yapmam lazım. Bunu buradan çıkıyorum.
あれを試すんだね。
Yok, vermiyor.
Açalım tekrardan burayı.
160 SP'miz oldu.
Korkuyorum ki kaybolma.
Hadi bu son atışta gel.
Baba aynı anda konuşuyoruz.
3-10'da 3-10'da ikisi birden geliyormuş şimdi.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
SF. Evet, maalesef bu kadar DB'de çıkaramadık. Çıkacağını da <laughs> sanmıyordum zaten. Artık 13 gün sonunda biriken DB ile bir transfer videosu daha atarım diye düşünüyorum. Şunu da atalım.
Elimde olmayan oyuncu yok ki burada. Hep eski külüstür oyuncular. Bir şu var. Olmayanları alalım bari.
チームの司令塔なら任せてくれ。役に立てるはずだ。
Kalan iki bende olmayan oyuncuyu da alayım. Santana yokmuş. Santana. Bir Santana.
絶対に決め。
Arkadaşlar içeriden meğersem Elal'in kardeşim pilot ve yeni atleti giymek
ゴールデンスピーディードレッドとは俺のことだ。
Sonuncuyu atıyoruz.
istemiyormuş. O yüzden ağlıyor. Neyse koyalım artık şu eldivenlerimizi. Temizliğimiz bitti burada. Hadi bakalım koyalım. Koyalım. Bir şeyimiz var.
Bu da eski. Bir de bunu aldık.
あれを試す。
Ya bunları ben yine hazırladım.
これがアルゼンチンの鉄壁だ。
Başka atacağımız transfer kaldı mı? Kalmadı sanıyorum. Yani şunları daha sonra atarım. Dream Pot transfer.
Bu da dursun şimdilik. Burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Maalesef çıkaramadık. Yani
İşim çok
dediğim gibi 13 günü var. Son gün bir kez daha ne kadar DB birikmiş olursa bir kez daha denerim. Hani 1500 DB olmuş olursa garanti bir tane alırız en azından. Belki arada bir tane daha çıkar. Ama 13 günde de birikir mi açıkçası bilmiyorum. Yine bayağı bir DB verirse şu eski hesabı eski olanlara bir DB falan verecek Ocak ayında. Onlar hani ilk 15 günde gelirse, bu 13 gün içinde gelirse belki 300-400 DB daha birikir. Ekstradan verirse belki daha fazla da birikir. Göreceğiz artık. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tekrar yeni yılın hepinize önce sağlık ve sevdiklerinize sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar getirmesini diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Hoşçakalın. Evet.